Halk T V mi A Haber?
Allah canını almasın.
Halk T V mi A Haber? Halk T V mi A Haber mi?
Halk T V tabii.
Neden?
Neden? Daha demokratik e, haber yapan, daha düzgün haber veren, doğru haber veren Halk T V tabii ki.
Halk T V mi A Haber mi?
Halk T V tabii ki abi. A Haber yalandır. Hiç izlemiyorum valla. Her zaman ben Halk T V takip ediyorum.
Halk T V.
Neden?
Halkın halkın kanalı. Adı üstünde Halk T V. A kanal kıvrak kanal.
<laughs> Halk T V mi A Haber mi?
Merhaba. Ha şey hangisini mi? Tabii ki Halk T V.
Neden?
Çünkü e, doğruları yansıtıyor.
A Haber.
Yani A Haber Türkiye'de vallahi her gün bayram varmış gibi gösteriyor ama hiç bayram da görmüyoruz.
Halk T V mi A Haber mi?
Vallahi bilmiyorum ki. İhtiyar neden anlar ya?
Halk T V mi A Haber mi?
Halk T V tabii ya.
Halk T V mi A Haber mi?
Halk T V.
Halk T V mi A Haber mi?
Halk T V.
Halk T V mi A Haber mi?
Halk T V. Halk T V, Halk T V.
Halk T V mi A Haber mi?
Hiç tercih etmiyorum ikisini de.
Efendim?
Halk T V mi A Haber mi?
Halk T V.
Halk T V.
Neden?
E çünkü daha tarafsız geliyor bana.
Halk T V mi A Haber mi?
Halk T V.
Neden?
E, çünkü A Haber'in haberlerini çok beğenmiyorum açıkçası ve gerçeği çok yansıttığını düşünmüyorum. Bu sebeple Halk T V.
Halk T V mi A Haber mi?
Halk T V.
Neden?
Abi çünkü ben bir Kürt olarak Halk T V'yi seviyorum. Doğruları söylüyor. A Haber'de e, AK Parti'nin olduğu için izlemiyorum, desteklemiyorum. Sonuna kadar Halk T V. HalkMikrofonu da bir numara. Biraz tehlikeli ama güzel.
Halk T V daha yakın geliyor.
Halk T V mi A Haber mi?
Halk T V herhalde. Yani Halk T V.
Bu HalkMikrofonu.
Efendim?
Bu HalkMikrofonu.
Halkın mikrofonu, evet.
Halk T V mi A Haber mi?
Halk T V mi?
A Haber mi?
Tabii ki Halk T V.
Neden?
Neden? Doğru haber geliyor. Özgür, özverili, e, Cumhuriyet değerlerine saygılı, geleceğimizi koruma altına alan. O yüzden.
Halk T V.
Neden Halk T V?
Bilmem. İçimden öyle geldi.